Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Maske bir iki üç. Şu an P U B G'de bu ilk videom. Artık P U B G'de yeni yeni videolar gelmeye başlayacak. Şu an bu videoluk için bir el atacağım. Sonra diğer videolarda iki, üç, beş el atalım artık. Ee, bu videoya e, elli like gelirse arkadaşlar sonra görev yorumlara görev yazın. elli like gelirse o görevleri yapacağım. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar e, şuradaki tüp oyuncular hepsi bot da olabilir. Çünkü ben P U B G'ye çok az, yani nereden baksam bir iki üç ay ara verdim P U B G'ye. Şuradaki oyuncular hepsi bot da olabilir. Yani mecbur deneyeceğiz. Devam. Şimdi başlıyoruz. Ya inşallah direkt ölmem. Çünkü şu an yanındaki şeyi kapatamıyoruz mu? Hayalet var ya. Kapatamıyoruz mu? Neyse. Şuraya atlayalım. Ondan sonra Pochinki'ye ya da Sukra falan gideriz. Arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz şu an benim abonem falan çok az. Ne bileyim iki üç abone var. Abone olup like yapma atarsanız konuşamadım lan. Abone olup lan ne oldu bana? Abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, bin abone olduğumuzda e, ya bir şapka hediye edeceğim ya bir maske hediye edeceğim birisine. bin abone olduğumuzda ya da beş yüz de olabilir. İşte olduğumuzda ya şapka ya da maske hediye edeceğim. Çünkü yani abonem çok az olduğu için beş yüz bin abone diyorum. Oğlum donacak ki. Bakın telefon yüzde yüz donacak. Donacak. Ah yüzde yüz dondu. Şaşırttı beni lan. Donuyor yavaş yavaş.
Nerede lan bunlar? Güzel. Ha kit yok. Şu kiti basayım hemen çıkacağım. Allah adam karşımdaymış. Hadi hadi. Devam devam devam. Diğeri nerede? Tamam kit bassaydım iyi. Yeleği al. Siz gidin ne yapıyorsunuz lan? Sesim çok az. Ses diyorum ya. Canım çok az. Tamam adamlar bitti mi? Muhtemelen. Heyecanlı olduğum için konuşamıyorum ben. Arkadaşlar ee, bir de ne bileyim bir ikinci videomda filan kendime bir takım oluşturmayı düşünüyorum. Bir takım bir. Her zaman aktif filan bir takım oluşturmayı düşünüyorum. Yorumlara yazarsanız ne bileyim içinizden iki üç kişiyi seçerim ben. Açalım.
Hadi hadi. Çok hoş yeri ya. Of M G. Tamam, çok iyi ama. Bu ne lan? A M R verdi, çok iyi. altı x takıyor. Bir mermi atalım. Lan A M R mermisini alsan artık. Allah Allah. Tak bir tane. Şükür. Bu ses ne lan? Bir saat. Arkadaşlar bu bir kişi muhtemelen pusuyordur. Ben bir skola gideyim. Haydi adamlar geldi. O siktir vurdum lan. Tek yemedi. Oğlum tam dedim gideyim. Neyse vurduk güzel de. Boş verin biz gidelim. Skola görüşürüz. Şöyle Skola geldik. Tokilere gidip en iyisi ya. Skola ne işim var? Tokilere gideyim daha iyi. De. İşte. Adam. Ben vuramadım. Şu bir. Tamam güzel. Gidelim alalım. Hadi. Tokilere gideyim. Devam edeyim. Tokilere geldik şöyle. Adam var mı? Adam adam. Varsa vardır. Yok. Arkadaşlar e, to Tokilere kimse olmadığı için. Aa, varmış da. Varmış da. Yetişememiş. Yapma. Adamlar var.
Pusucuya bak. Aa, gördünüz mü pusucuyu? Bak sen pusucuya. Demek ki yukarıdamış adam. Bir tane daha var. Bu nerede la? Hadi çık. Öldü. Bir tane adam var. Lan. O diğeri nerede sıktı? Neyse şu lotları alayım gidelim. Part ikide görüşürüz arkadaşlar. Geldim de adam yok. Biraz gezinelim. Uçtuk. Allah'tan güzel bir araba. Adam var mı burada? Neyse adam olduğu sahneler gelsin. Ben şöyle drop'a gidelim. İnşallah A V M çıkar. Kapılar açık. Oğlum ne ara yedi kişi kaldı. Vay. Nerede orada?
beş kişi kaldı. P doksan. Gerek var mı? Biraz düşüneyim. Bence gerek var. M G. Çünkü P doksan güzel bir silah. Cidden bu arada güzel bir silah. Adamlar olduğu bölgeye gidelim. Oğlum son bir kişi kaldı da bulamıyorum ki onları. Nerede la bunlar? Bir ateş etse, ateş etse göreceğim mi? Aa, nerede bunlar? Atla uçakta. Adamı göreyim. Görüyorum. Adam atla şu an. Gördüm adamı. Gel buraya. Gel buraya, sen nereye kaçıyorsun, gel. Uf. Nasılım be. Neyse. Bu video burada bitti arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek video ya yarın ya da akşamleyin gelecek video. Ve elli abone olalım da canlı, canlı yayın açarım falan. O da yaparız. Ya da kendime bir takım yaparım. İçinizden üç kişi seçip takım yapacağım. Yoruma ben bak arkadaşlar, yoruma ben ile idinizi yazın. Ben yazın, bir de idinizi yazın. İçinizden birkaç kişi seçeceğim ben. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.